Evet arkadaşlar, bugün de yolumuz ÇAMŞIĞI Gürpınar Köyü'ne düştü.
Yeminim yerinde benim.
Gürpınar Köyü'nü bir sefer daha düğün çekimlerine gelmiştik. Bu sefer de dedik bir gelip gezelim dedik.
Yar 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 yar, hala seviyorum seni.
Gelin hep beraber bir Gürpınar'ı bir gezelim bakalım. Güzel yer gerçekten de. Gelin hep beraber bir gezelim.
Yeminim yerinde benim, hala seviyorum seni. Yar yaram derinde benim, hain, hala seviyorum seni. Ah hala seviyorum seni, seni. Bu yaraya çözüm yok ki, fazla söze lüzum yok ki, başkasında gözüm yok ki. Ah hala seviyorum seni, seni. Başka yarda gözüm yok ki zalim. Ah hala seviyorum seni. Ah hala seviyorum seni, seni. Sevdi neler etti ama yar yar, bu dert bana yetti ama. Sevdi neler etti ama yar yar, bu dert bana yetti ama. Belki sende bitti ama ölem, hala seviyorum seni. Ah hala seviyorum seni, seni. Çaresizce sustum artık, umudumu kestim artık. Bağrıma taş bastım artık. Hala seviyorum seni, seni. Bağrıma taş bastım artık zalim. Ah hala seviyorum seni, seni.
Yar derdim efkarım bitmez, unutmaya gücüm yetmez. Hayalin gözümden gitmez. Ah zalim, hala seviyorum seni. Ah hala seviyorum seni, seni. Kaderim alın yazım sen, melih gönlümde mazimsin. Son dileğim, son arzumsun. Hala seviyorum seni, seni. Son dileğim, son arzumsun. Ah hala seviyorum seni.
Yollar uzak bu senede gelemem. Boşa yollarımı gözleme benim. Ayrıldım sıladan geri dönemem. Boşa yollarımı gözleme benim. Oy.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İsim neydi abi senin?
Hüseyin Erdoğan.
Hüseyin abi, nasıl köyde yaşamak? Artık herhalde bahar geliyor yavaş yavaş.
Köyde yaşamak, gurbette yaşamanın aynı sıkıntılar. Köye göre bir sıkıntılar var, gurbetin gurbete göre.
Gurbete göre. Peki köyün sorunları da var mı abi?
Olmaz olur mu? Olmaz olur mu? Köyün parkedaşımız yok.
Parke taş yok şu anda gördüğümüz kadarıyla.
Gürpınar örnek bir köydü.
Evet.
Şimdi de bir örnek oldu. Bir zamanlar hizmet Gürpınar'dan başlardı ama maalesef.
He.
Şimdi hizmetleri alamıyoruz.
Kanalizasyonun altyapısı var yani.
Var, var, var.
Suyu yeterli mi abim?
Suyumuz yeterli değil.
He, su yeterli değil diyorsunuz. He. Peki abim, gurbetçilere bir şey diyor musunuz?
Gurbetçilerimiz safa geldi, hoş geldi. Yalnız köy kurallarına uysalar çok çok iyi olur. Bazıları köy kanunlarını hiç tanımıyor yani.
He, şehre göre gidiyor kendisi.
Yok, şehirde uyar.
Ama
Şehirde belediyenin makbuzu kestiği zaman itiraz edebiliyor mu?
yok, edemiyor.
Edemiyor. Burada itiraz ediyor, bilmem ne yapıyor, bilmem ne.
Aynı dert bizim Çetinkaya'da da var.
İsim neydi sizin?
İshak benimki.
İshak Efendi, ben 20 sene bu köyde muhtarlık yaptım.
Evet.
96, 94'te başladım, 2014'e kadar. Kararlı şeyli olursan uydurursun.
Evet.
Düzenli olursan, şeffaf olursan, her şeyi aldığı, verdiği açık, şeffaf izah edersen köyde idarecilik kolay.
Evet.
Ama ben yaptım oldu dersen bugünkü idare gibi
Evet.
ve sıkıntılı olur.
Gübre mi atıyorsun?
Gübreler attık, şimdi yulaf ekliyorum.
Yağmur yağdı mı?
Yağmur bu sene bol.
İyi yağdı. Evet, bu.
Şu ana kadar bol. Her yerden yağdı bir de İnşallah kar yağmadı ama yağmur yağarsa sularımız biraz şey olur.
Yağış geliyor diye söylediler. Evet. İnşallah. Peki, çok teşekkür ederim abim. Çok sağ ol.
Ben de teşekkür ederim. Eline sağlık.
Sağ ol.
Bilemezsin ereninin derdini, gün gelir de tutar mıyım elini? Zalim gurbet sen bağladın yolumu, boşa yollarımı gözleme beni. Oy. Zalim gurbet bağlamıştır yolumu, boşa yollarımı gözleme beni. Oy, oy.
Haydi amca.
Hüseyin.
Hüseyin abi, köyün durumu nasıl? Yaşamak nasıl köyde?
Verir işte ya.
Gurbetçi misin yoksa?
Buradayım.
Ha, yazlı kışlı burada.
He.
Köyün kahrını sen çekiyorsun.
He.
İyi, ne güzel. <laughs> Ektiniz mi ekinleri hep?
Ek.
Gübreleri attınız.
He.
Yağmuru bekliyorsunuz. İnşallah. Bu sene yağmur iyi yağdı.
Yağmur çok yağdı. Daha ne yağmur bekliyor?
Çok güzel yağdı var.
Biraz dursun ki büyüyeler.
<laughs>
Hiç güneş yok ki 1,5 aydır.
Aynen öyle. Pazartesi de yağış geliyor diye söylüyorlar.
Vallahi bilmiyorum.
Peki oldu. Hadi eyvallah abi.
Hadi güle güle.
Sağ ol. Sağ ol.
Öyle bir yar sevdim sevdim, ortadır boyu. Hekimhana bağlı bağlı, Hacılar köyü, Hacılar köyü. Orta mahallede oy oy, kenarda evi, böyle bir güzelin derdi var bende. Orta mahallede oy oy, kenarda evi, böyle bir güzelin derdi var bende.
Takip ediyoruz.
İsim neydi abi?
Cemal Tuna.
Ha, Cemal abi, nasıl köyde yaşamak?
İyi, güzel ya. Köyde yaşamak güzel. Tabii tarımla uğraşıyoruz ama tarımda yakıtlardan dolayı bayağı bir sıkıntı yaşıyoruz. Gübre fiyatları çok pahalı.
Evet, çok pahalı.
Sıkıntılı bir dönem yaşıyoruz bakalım.
İnşallah bakalım.
İnşallah her şey çok güzel olur.
İnşallah. Peki çok teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ ol.
İyi yayınlar.
Sağ ol.
Evlerinin önü önü dardır geçilmez, suları soğuktur anam, bir tas içilmez, bir tas içilmez. Anadan geçilir oy oy, yardan geçilmez. Böyle bir güzelin derdi var bende.
Anadan geçilir oy oy, yardan geçilmez. Böyle bir güzeli.
Evet muhtarım, Gürpınar köyünün muhtarısınız.
Evet.
Köyün sorunları var mı muhtarım ya?
Ya köyün sorunları bitmez. Tabii ki asfalt sorunlarımız var. Şebeke su sorunlarımız var.
Altyapısı yapılı.
Altyapılısı yapılı. Evet, benden önceki arkadaş yaptırmıştı.
He, yapmış. He.
Sorunlarımız bunlar işte ya. Köye parke taşı aslında verdiler.
Parke taşı yok mu? He.
Alacaktık ama işçisini devlet karşılamadığı için köylüye de çok şey biniyor.
Aynen.
Onun için
Aynen aynen. Bizim orada aynı.
vazgeçtik.
He.
Ben de geçen sene kumlattım. 30-35 araba kum attırdım.
Evet.
O şekilde idare ediyoruz şimdi.
He, o şekilde idare ediyoruz.
Evet.
Peki, gübreleri neye attınız herhalde bu sene yağmur bol.
Gübreleri de attık. Yağmur da bol maşallah.
İnşallah ekin de bol olur.
Ekinlerimiz de çok güzel. Millete kurban olduğum Allah daha da güzel şeyler nasip eder.
Amin, amin, amin inşallah abi.
Her şey bereketli olur. Çiftçiler de bu arada işte biraz yüzü gülür. Yoksa desteklerde falan çok sıkıntılar yaşıyor.
Aynen inşallah. Tabii bir de gübre de bağlı.
Gübre de bağlı. Bir de gübre bağlı olmasını geç. Tarla babamın kardeşleri ölmüş. Devletten hiçbir destekte yararlanamıyoruz. Buna bir çare de bulmadılar.
Aa,
Öyle bir sürü arazi. Ben şu anda 100 dönüm, 150 dönüm şey alayım. Destekleme alayım. Ama benim ektiğim yer 1500-2000 dönüm.
hmm.
Bu yüzden
Onu inşallah burada yetkililer duyar.
inşallah.
<laughs> Peki çok teşekkür ederim abi.
İnşallah buradan da yetkililerimize şey olsun.
Çok sağ ol. He,
Bunu daha güzel bir hale getirirlerse daha da güzel olur.
İnşallah.
Evet.
Peki teşekkür ederim abi. Sağ ol.
Ben teşekkür ederim.